Evet dostlar, şimdi akıllara zarar bir ürünle birlikteyiz. Görüyorsunuz şak şok iki tane çevirdim. İki de bir araya kesme attım. Orada adres gözükmesin diye yaptım bunları. Evet, patlangaç poşetlerle birlikte içinde gelmiş. Ne gelmiş? Cam gelmiş bir tane. Görüyorsunuz, ekran koruyucu. Screen Protector falan yazıyor üstünde. Evet. Yanında da bir tane silikon kılıf var, görüyorsunuz. Çıkarmaya çalışıyoruz şu an. Biraz güzel sokmuşlar, çıkartıyorum. Şimdi çekiyorum çekiyorum, poşet geliyor içinden. Bakıyoruz, evet, güzel. Tabii bunun rengi sarı değil aslında, şeffaf, onu kaldırdığınız zaman şeffaf bir cama dönüşüyor. Geliyoruz, kargodan güzel gelmiş. Böyle şeyler kırılabilir. Böyle şeyler alırken videoyla, bir fotoğrafla falan desteklerseniz iyi olur. Kırık çıkarsa kanıtlayabilirsiniz. Sonra kargocu diyor ben kırmadım. Sen diyorsun ben kırmadım. Hepsi burada diyor ki kim kırdı anasını satayım diyor. Evet, poşeti açıyoruz. Bu da güzel poşet. Bunların ikisini birlikte aldım. Tekte. Ayrı ayrı da satılırdı ama hiç gerek yoktu. Tekli aldım, böyle güzel bir görüyorsunuz. Şeffaf, çok güzel. Bir ay sonra sapsarı. Bir ay sonra sapsarı garantisini veriyorum. Bir ay sonra sapsarı olmazsa getirin bana. Getirin bana, aynısından vereceğim. Evet, bir tane poşet var içinde, sünger. Alın alın, güzel.